1 numaralı kulvarda Poyraz Tuncer var. 2 numaralı kulvarda milli takım sporcumuz ve 100 metre kelebek Türkiye rekortmeni, aynı zamanda 50 metrede sırt üstü Türkiye rekortmeni Rasim Oğulcan Gör yarışacak. 3 numaralı kulvarda Berk Özkul var. 50-100 kelebek, 50-100 sırt Türkiye şampiyonu ve rekortmeni, 2015 Balkan şampiyonu, 2016 İSF ve burayı ben okuyamıyorum. Nasıldı hocam? Gimnazyat. Gimnazyat şampiyonu ve 2017 İslam Oyunları şampiyonu Berk Özkul var. 4 numaralı kulvar Burak Pak, 5 numaralı kulvar Efe Sözeri, 6 numaralı kulvar Barış Ataman, 7 numaralı kulvar Kaan Kılınç ve 8 numaralı kulvarda Efe Ertüzün çok güçlü alkışlarla yarışa başlayacak.
Ya çıktım. Tabii canım. Çıktım. Kamera mamera çeker. Yok tamam, sonra ararım.
Haydi Baro! Haydi Baro! Haydi oğlum! Haydi oğlum!
Aferin ben.
Ya. Aferin oğlum. 28 ya.
Bu ne ya?
Bak.
50 metre erkekler sırt üstünde ilk ayağın sonuçları şu an belli.